Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali el-Müddessir Suresi bir ile elli altı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. yetmiş dört El-Müddessir Mekke'de nazil olmuştur, elli altı, elli altı ayettir. Sure, adını ilk ayetindeki El-Müddessir kelimesinden almıştır. Müddessir, örtüsüne bürünen, sarınan demektir. H Z. Peygamber'e hitap eden ilk ayet, Müzzemmil suresinden önce nazil olmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Ey bürünüp sarınan Resulüm! iki. Kalk ve insanları uyar. üç. Sadece Rabbini büyük tanı. dört. Elbiseni tertemiz tut. beş. Kötü şeyleri terk et. altı. Yaptığın iyiliği çok görerek başa kakma. yedi. Rabbinin rızasına ermek için sabret. sekiz. O sura üfürüldüğü zaman var ya. dokuz. İşte o gün zorlu bir gündür. on. Kafirler için hiç de kolay değildir. on bir. Tek olarak yarattığım kimseyi bana bırak. on iki. Kendisine geniş servet verdim. on üç. Göz önünde duran oğullar verdim. on dört. Kendisine bir döşeyiş döşedim. on beş. Üstelik o, nimetlerimi daha da arttırmamı umuyor. on altı. Asla ummasın. Çünkü o, bizim ayetlerimize karşı alabildiğine inatçıdır. on yedi. Ben onu sarp bir yokuşa sardıracağım.
Bu, gerçekten bir ikazdır. elli beş. Dileyen ondan, düşünüp, öğüt alır. elli altı. Bununla beraber, Allah dilemeksizin onlar öğüt alamazlar. Sakınılmaya layık olan da O'dur, mağfiret sahibi de O'dur. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.